Ateş, ateşi yakmaz mı sandın? Ateş, ateşi yakar mı? Sudan yaratılan bir varlık, suda boğulur mu? Çamurdan var edilen insan, toprağın altında nasıl çürür? Ve ateşten yaratılmış olan şeytan, cehennem ateşinde nasıl yanacak? Bu soru, binlerce yıldır insanoğlunun zihnini meşgul eden, şeytanın bile gururla dillendirdiği bir sorudur. Çünkü şeytan, Allah'ın huzurunda kibirle şöyle dedi: Ben ondan, Adem'den, üstünüm. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın. Bu söz, sıradan bir cümle değildir. Bu, ilk kibirli aklın mantık yürütmesidir. Bu, yaratılış maddesini üstünlük gerekçesi sanan, Allah'ın kudretine karşı akıl yürüten ilk itirazdır. Ve bu itirazın arkasında yatan düşünce şudur: Ateş, ateşi yakmaz. Ben ateşten yaratıldım, ateş beni yakamaz. Ben üstünüm, çünkü ateş yücedir, çamur ise değersiz. Ama Allah, cevabı vermekte gecikmedi ve kıyamete dek geçerli olacak bir hakikati haykırdı. Ben dilediğimi üstün kılarım. Yaratılış değil, kulluk belirler kıymeti. İnsanoğlu bu cümlelerde büyük bir sır görmelidir. Çünkü bu yalnızca şeytanın sözü değildir. Bu, aynı zamanda bugünün insanının da zihninde dolaşan bir şüphedir. Bir ateist şöyle diyebilir: Madem şeytan ateşten yaratıldı, nasıl olur da ateşle azap görür? Ateş ateşi nasıl yakar ki? Ama bu sorunun altında bir başka düşünce daha gizlidir. Allah gerçekten kudret sahibi mi? Mümkün olan her şeyi yapabilir mi? İşte mesele tam da budur. Şimdi birlikte bakalım. İnsan sudan yaratıldı. Ama nis insan suda boğulmadı mı? Denizlere gömülmedi mi? Yağmurlarda, selde, nehirlerde, fırtınada can vermedi mi? İnsan topraktan yaratıldı. Ama o toprak bir gün onun kabrine dönmedi mi? Yaratıldığı toprak onu geri yutmadı mı? O çamur beden çürüyüp tekrar toprağa karışmadı mı? Şeytan ateşten yaratıldı. Peki neden cehennem ateşinde yanmasın? Yaratılış maddesi, azaptan koruyucu değildir. Çünkü Allah'ın kudreti, maddeye değil, emrine bağlıdır. Ateşin yakması da onun izniyledir. Su boğar mı? Boğar, ama Allah izin verirse. Toprak çürütür mü? Evet, ama Allah dilerse. Ateş yakar mı? Ancak Allah yak derse. Kur'an'da bir örnek var, çok meşhur. İbrahim peygamber ateşe atılır. Nemrut'un dev ordusu onu tutuşturulmuş alevlere fırlatır. Ve o anda Allah ateşe emreder. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol.
Dikkat et! Allah, yakma deme demiyor. Yakmayı iptal etmiyor. Ateşe doğrudan emrediyor. Serin ol. Selamet ol. Çünkü ateş, bir bilinçle değil, bir ilahi emre uyarak yanar. Demek ki ateş bile Allah'ın buyruğu altındadır. Onun yapacağı iş, Allah'ın ona verdiği görevle şekillenir. Yakarsa Allah için yakar. Yakmazsa Allah için yakmaz. Şimdi dönelim tekrar şeytana. O ateşten yaratıldı. Ama cehennemin ateşi ile nasıl azap görecek? İşte burada sır devreye giriyor. Cehennemin ateşi, bildiğimiz ateş değildir. O, dünya ateşiyle kıyaslanamayacak kadar korkunç bir azaptır. Efendimiz şöyle buyurur. Sizin bu dünyada yaktığınız ateş, cehennem ateşinin 70'te biridir. Yani dünya ateşi bile şeytanı yakabilirse, cehennem ateşi onun için azabın en koyusu olacaktır. Ve bu, yaratıldığı maddenin değil, Allah'a karşı isyanının cezasıdır. Allah isterse, taşla çiçeği büyütür, çiçekle dağları yerle bir eder. Serinlikle yakar, ateşle dondurur. Kudret O'nundur. İrade O'nundur. Yasaları var eden O'dur. Dilerse yıkar, dilerse yaratır. O halde soruyu tekrar sor. Şeytan ateşten yaratıldı. Cehennem ateşi onu nasıl yakacak? Ve cevabı ver. Çünkü o ateşi yaratan Allah'tır. Onun kudreti, yaratılışa bağlı değil, iradeye bağlıdır. Ve her kim ki, tıpkı şeytan gibi, yaratıldığı şeyi üstünlük sebebi sanır. O da bir gün, yaratıldığı şeyle imtihan edilir. Seni ne yakar biliyor musun? Madde değil, kul olmadığın hakikat. Ve cehennem, kul olmaktan kaçanlara yakındır. Ateşe emreden kudret, yak. Ateş, kendi kendine karar vermez. Ateşin kudreti yoktur. O, bir aracı, bir emanet, bir emirdir. Ateş. O büyüleyici, kıpırtılı ışık, yakıcı, yok edici ama aynı zamanda ısıtıcı ve can verici. Kimi zaman bir kandilin ucunda bir damla nur olur. Kimi zaman bir ormanı kül eden ilahi bir ferman. Ateşin doğasında ne iyilik vardır ne kötülük. O, bir taşıyıcıdır. Bir görevlidir. Allah Teala nasıl ki yağmura yağ der, rüzgara es, güneşe doğ, geceye çök, meleklerine secde et diye emrederse, ateşe de yak der. Ve ateş yakar. Ama ateşin yakması kendi kudretiyle değildir. O yakma kudreti, onu yaratıp ona hükmeden zatın izniyle, onun kudretiyle olur. Zira Allah bir şeye ol der, o da olur. Ateşin yaratılışı da bir ol emrinin neticesidir. Onun sıcaklığı da, kıvılcımı da, yakıcılığı da ancak Allah'ın dilemesiyle vardır. Şimdi bu hakikat ışığında düşün.
Ateşten yaratılan bir varlık, şeytan, cehennem ateşinde yanmaz mı? Şeytanın yaratıldığı ateş, bir asli maddedir. Allah onun mahiyetini bu şekilde takdir etmiştir. Tıpkı bizim toprağa nispetle yaratılmış olmamız gibi. Ama bu yaratılış, onun ateşe karşı bağışıklığı olduğunu göstermez. Çünkü yaratılış maddesi, onun yanıp yanmayacağına değil, yaratılış tarzına, tabiatına ve görevine işaret eder. Bizler topraktan yaratıldık. Ama ölümden sonra tekrar toprağa giriyor, çürüyüp toprağa karışıyoruz. Demek ki çamurdan yaratılmış olmamız, toprağın bizi yiyemeyeceği anlamına gelmiyor. Balıklar sudan yaratılır ama dalgalarla boğulur. Melekler nurdan yaratılır ama Allah isterse nurla onları da yok eder. Ve şeytan ateşten yaratılmıştır. Ama Allah isterse yine ateşle yakılır. Çünkü ateşin kendisi emirle yanar. Yanmak da, yakılmak da ancak ilahi fermanla olur. İbrahim aleyhisselam kıssasını hatırlayalım. O, Nemrud'un dev fırınına atılmıştı. Ateş, onu kül edecekti. Ama ateşe gelen emir, insan aklını durdurdu. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol. Ve ateş, ki yakan odur, serin oldu. Yakmadı. Çünkü yakan o değildi. Yakmayı emreden sustuğunda, o da sustu. Demek ki ateş, bir kudret değil, bir emanet taşıyıcısıdır. Ateşin mahiyeti değil, ona verilen emir belirler sonucu. O gün serinlik için görevli olan ateş, kıyamet günü azabın vesilesi olarak görevlendirilecektir. İşte bu yüzden cehennem ateşi, şeytanı da yakacaktır. Cehennem, yaratılmışların en azametlisidir. 7 kat tabakası vardır. Her tabakası bir öncekinden daha şiddetli, daha derin, daha yakıcıdır. Cehennem sadece hararetli bir yer değildir. Azabın her çeşidiyle donatılmıştır. Ateşle, dikenle, karanlıkla, yalnızlıkla, korkuyla, pişmanlıkla ve amansız bir azapla. Ve cehennemde bir yer vardır ki, cehennemin kendisi bile oradan Allah'a sığınır. İşte o azap, sadece ateşle sınırlı değildir. O azap, varlığın özüyle ilgili bir bozulmadır. Ruhun çığlığıdır. Bir yakma değil, bir mahvediştir. Orada ateş, sadece bedenleri değil, kibri, inadı, inkarı ve sonsuz pişmanlığı da yakar. Şeytan ateşten yaratıldı. Evet. Ama unutma. O, bu ateşten yaratılmış haliyle cehennemin en derin tabakasına, esfeli safiline sürülecek. Gerçekten seninle beraber, senden olup bana karşı gelenlerden cehennemi tamamen dolduracağım.
Bu ayet, şeytanın kaderini mühürleyen bir hüküm gibidir. Allah, onunla birlikte yoldan saptırdığı kimseleri de ateşe atacaktır. Ve bu ateş, yaratıldığı ateşten değildir. Bu başka bir ateştir. Bu, azap ateşidir. Emre itaat eden, ilahi adaleti yerine getiren, sadece Allah'ın kudretinden güç alan bir yakıcılıktır. Öyleyse mesele şudur. Bir varlık, neyden yaratıldığıyla değil, kime karşı durduğu, neye secde ettiği ve kimden emir aldığıyla anılır. Şeytan, emir almaktan vazgeçti. İradesini isyana yöneltti. Kendini yaratıldığı asıl maddeyle üstün gördü. Ateşi ilahlaştırdı. O ateş, şimdi ona azap olarak dönecek. Allah'ın kudreti, yaratılmışların mahiyetlerine mahkum değildir. O, ateşle dilediğini yakar, suyla dilediğini boğar, toprakla dilediğini örter. Onun kudreti, her şeyin üzerindedir. Şeytanın ateşe karşı yanılgısı ve ateşin kudreti karşısında çöküşü. Şeytan, ateşten yaratıldığını bildiği için ateşe karşı özel bir güven duyar. O, ateşi hem varlık olarak tanır, hem de bu ateşin içinde kendisinin en güçlü varlık olduğunu düşünür. Kendi yaratılışını ateşten olmuş bir varlık olarak gören şeytan, ateşin kendisine zarar veremeyeceğini, sadece başkalarını yakabileceğini ve onlardan üstün olduğunu zanneder. Bu düşünce, onun kibirli ruhunu besler. Allah'a karşı isyanı da işte burada başlar. Çünkü şeytan, yaratılışında ona verilen bu ateşin, Allah'ın kudretine karşı bir zırh gibi olduğunu düşünmektedir. Ancak burada büyük bir yanılgı vardır. Ateşin kudreti, Allah'ın kudretine boyun eğmiş, her zaman onun emriyle hareket etmektedir. Şeytanın güveninin başlangıcı. Şeytan, ateşin ona zarar vermeyeceğini düşündüğü için bu güvenle, ateşe doğru bir adım atar. O, ateşin içine girmeyi kafasında tasarlamış ve buna güvenerek adımlarını atmaktadır. Ben ateşten yaratıldım, ateş bana zarar vermez der ve ateşe yaklaşır. Ancak bu yaklaşma, şeytanın kibirli bakış açısının bir sonucu olarak, kendi sonunun başlangıcını işaret eder. Şeytan, ateşin aslında kendisine değil, sadece yaratılmış olanlara zarar vereceğini düşündüğü için, Allah'ın iradesinin her şeydeki belirleyiciliğini göz ardı etmektedir. Oysaki ateşin gücü, Allah'ın kudretinden başka bir şey değildir. Ateşin ilk etkisi. Şeytan, ateşe doğru ilerledikçe, başlangıçta ateşin etkisini hissedemez. Kendisi ateşin içindeyken, sanki bir tezat varmış gibi, ateşin onu yakmayacağına inanır. Ancak ateşin içinde bulunduğu an, aslında bu bir yanılsamadır. Şeytan, ateşin etkisini hissetmeye başlamadan önce, ateşi sadece bir araç olarak görür. Fakat zamanla ateşin kudreti onu sarmaya başlar. Yavaşça, ateşin yoğunluğunun artışıyla birlikte, onun vücudu daha fazla etki altına girer.
Yavaşça, ateşin içindeki sıcaklık ve alevler, şeytanın bedenini yakmaya, eritmeyi başlar. İlk başta bu etki, şeytanı sadece şaşkına çevirse de, zamanla fark eder ki ateş, aslında kendisine zarar vermekle kalmaz, onun varlığını yok etmekte kararlıdır. Ateşin kudretinin büyümesi. Ateşin etkisiyle, şeytanın güveni giderek yıkılmaya başlar. O, ateşin bir zamanlar ona zarar vermeyeceğini düşünürken, şimdi ateşin içinde bir kabus yaşamaktadır. Şeytan, ateşin her geçen dakika içinde onu daha fazla sardığını ve yakmaya başladığını hisseder. Bedenindeki her parça, ateşin sıcaklığından etkilenir. Ateş, Allah'ın emriyle her şeyi kuşatmaya ve yok etmeye başlar. Şeytanın vücudu artık alevlerle sarılmış, her yönüyle erimiş ve kararmıştır. Zihninde, ateşe karşı duyduğu güvenin aslında sadece bir yanılgı olduğunu fark etmeye başlar. Yavaşça, ateşin gerçek kudretini, Allah'ın kudretinin ateşin içinde de hakim olduğunu kabul etmeye zorlanır. Şeytanın çöküşü. Ateşin içerisine girdikçe, şeytan ilk defa gerçek anlamda ne kadar zayıf olduğunu hisseder. O, ateşe karşı koymaya çalışsa da, bu mümkün değildir. Çünkü ateşin kudreti sadece bir doğa olayı değildir. Aksine bu ateş, Allah'ın emriyle var olmaktadır. Her şey gibi ateş de Allah'ın kudretine boyun eğmiştir. Şeytan, ateşin içinde yanmaya, erimeye başladıkça, bir zamanlar sahip olduğu kibir ve güven, yerini korkuya bırakır. Ateşin sıcaklığı o kadar artmıştır ki, artık şeytanın hiçbir gücü, ne sahip olduğu ateşe karşı direncini artırabilir ne de ateşi durdurabilir. Şeytan, ateşin kudretini tam anlamıyla hissetmeye başladığında, her şeyin sonunun geldiğini fark eder. Ateşin içindeki her bir saniye, ona Allah'ın iradesinin her şeyin üzerinde olduğunu hatırlatır. Ateşin hükmü. Sonunda, ateş şeytanı tamamen sarar. Şeytan, ateşin içinde bir zamanlar güvenle yürüdüğü yolda şimdi tamamen yok olmaktadır. O, ateşin her yönüyle sarmaladığı bedeninde, Allah'ın kudretinin her şey üzerinde nasıl bir etki yarattığını anlamaktadır. Ateşin yakıcı gücü, artık şeytanı yok etmekte kararlıdır. Şeytan, Allah'ın kudretinin her şeydeki egemenliğini ve ateşin, Allah'ın bir aracı olduğunu kabul etmek zorunda kalır. Ancak artık çok geçtir. Ateş, şeytanın kibirli düşüncelerinin bedelini ödetmektedir. Şeytan, ateşin ne kadar yıkıcı bir kudret olduğunu fark ettikçe, artık bu kudreti durdurmak için hiçbir gücü kalmamıştır. Sonuç. Sonunda, ateş, şeytanı tamamen sarar ve yok eder. Şeytan, ateşin içindeki varlığıyla birlikte tükenmiş ve erimiştir. Ateş, aslında sadece bir araçtır. Gerçek kudret Allah'a aittir. Şeytan, Allah'ın kudretine karşı çıkmış, ateşe karşı kibirli bir güven duymuş, fakat sonunda ateşin gerçek kudreti karşısında düşmüştür. Allah'ın iradesine karşı isyanın bedeli, her şeyin sonunu getiren bir ateşle ödenir. Şeytan, ateşin içinde yok olmuştur.
Ama geriye kalan tek şey, Allah'ın kudretinin her şeyin üzerinde olduğudur. Şeytan, ateşe olan güveniyle büyük bir yanılgıya düştü. Ateşin, kendisini yok etmek için var olduğunu anlamadı. Ateşi sadece bir güç aracı olarak gördü. Oysaki ateş, Allah'ın iradesine boyun eğen bir kudretin aracıdır ve Allah'ın her şeye hükmettiği bir dünyada hiçbir şey onun kudretinden bağımsız değildir. Şeytanın ateşe karşı duyduğu kibir, sonunda ona acı bir ders verdi. Ateşin içindeki varlık, sadece Allah'ın emriyle var olur ve sadece onun kudretiyle şekillenir. Şeytan, ateşin gücünü ve kudretini kavrayamadığı için sonunu kendi eliyle hazırladı. Bize de bu, önemli bir ders sunmaktadır. Allah'ın kudreti her şeyin üzerindedir. Kendi gücümüzü, bilgimizi ya da sahip olduklarımızı Allah'a karşı bir üstünlük olarak görmek, en büyük yanılgıdır. Her şey, O'nun iradesiyle var olur ve her şeyin sonu O'nun kudretiyle gelir. Şeytanın ateşe olan güveninin, sonunda ona nasıl felaket getirdiğini görerek, bizler de her zaman tevazu içinde olmalı, Allah'a karşı olan boyun eğişimizi unutmamalıyız. Her şeyin sonu, Allah'ın iradesine boyun eğmekle, O'nun yolunda ilerlemekle gelir. Ateş, sadece bir aracımdır. Fakat Allah'ın kudreti her şeyin ötesindedir. Şeytanın sonu, kibirli düşüncelerin ve Allah'a karşı gelmenin kaçınılmaz sonudur. Bizler, her şeyin sahibi ve yaratıcısı olan Allah'a olan bağlılığımızı unutmamalıyız. Eğer bu bilgiden faydalandıysanız, daha fazla içerik için videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak yeni videolardan hemen haberdar olun. Paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz.